Bu kitabı okuyorum.
Şimdi başladık.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bu kitabı okuyoruz.
Adı neymiş?
Bir çocuklardan büyüklere masallar.
Evet, başla bakalım nasıl.
Şu sorunun zorluğu farkında mısın? Zaten genelde zor sorular olan çocuklar hep bana denk gelir. Nasıl olduğunu sana anlatacağım, anlatacağım ama önce kendimi tanıtmakta fayda var. Ben uyku cücesi Tulum. Ayçöreği ülkesinde yaşıyorum. Bu buradaki her cücenin farklı bir görevi var. Vardır. Ayçöreği ülkesinde cüceler içten dilenen dilekler yardıma koşarlar. Hepimiz görevleri farklı olsa da amacı aynıdır: İnsanlara yardım etmek. Sana cüce arkadaşım uzun uzun anlatmak isterdim ancak o kadar çok uyuklarım ki Ayçöreği ülkesinde o olan ço- çoğu şeyi kaçırırım. Uyuklamadığım zamanlarda cüce arkadaşlarımın uykusunu getiririm. Maalesef bu benim elimde olan bir durum değil. Yavaş konuştuğum ve sürekli esnediğim için uykusunu iyi almış birinin bile aklına uykuyu getirebilirim. Kıyafetlerim genelde çok rahattır. Pijamaya pijamaya benzerler. Her an her yerde uyuma ihtimalim düşündüğüm için böyle giydim. En sevdiğim renk uyku tulumu turuncusu. En sevdiğim koku yeni yeni yıkanmış nevresim kokusudur. En sevdiğim oyun yastık savaşıdır. En sevdiğim kitap ünlü bir cücenin yazarın uyku öncesi masalları dinlemeyi en çok sevdiğim şarkılar ise genelde ninnilerdir. Gördüğüm gibi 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 uyku dair her şey benim hayatımın bütününü oluşturur. Benimle ilgili birçok şey, birçok şeyi şu an andan kısmı henüz anlatmadım. Sana daha önce hiç başıma gelmemiş bir olayı anlatacağım. Ben genelde yeni doğan bebeklerin uykuya yardımcı olmak için anneleri ve babaları yardıma giderim. Bazen de türlü uyuyamayan çocuklar yardıma koşarım. Onlar onlara uyku getiren yiyecek ve içecek güzel masallar bahsederim. Birkaç kere ninni söylediğim bile oldu. Ço- çoğu zaman sadece konuşmam bile yeterli olur. Bu sefer yardı, yardımına gittiğim küçük çocuk kafamda bir soru işareti uyandırdı. Acaba ay çöreği ülkesinde cüce seçimi konusunda bir yanlışlık yapıldı dedim kendim kendime. On. Neden gülüyorsun? Komik mi?
Sayfa sayıyorsun ya, ona güldüm. Hadi devam et.
Böyle düşünmemin bir sebebi var, anlatmadan da anlaşılmayacak. En iyisi an, en başa dönelim. Hikaye en başına. Bir gün en sevdiğim dev resimlerimi şerif keyif yapmaya karar vermiştim. Yatağa yatıp göz bandımı kapattım ve çok güzel bir rüya görmek için hayal kurmaya başladım. Bu benim en sevdiğim aktiviteler. Zaman ve zamanın bir önemi yoktur. Sakın gece oldu, uyku vakti geldi diye düşünme. Unutma, öğle uykusu dünyanın en güçlü, güzel şekeridir. Güzel bir uyku için her şeyi hazırladım. O anda birden alarmımı çaldı. Anlat, anlattıklarımdan biraz beni tanıdıysanız Alarmlardan pek hoşlanmadığımı anlaşsındır. Tabii ki alarm ben kurmamış. Bu alarm tüm tüm cücelerin odasında yer alan yardım butonu yataktan kalkmak için pek istekli sayılmazdım. Belki uyku konusunda sıkıntı çeken biri bir yardım dileği bulunmuştu. Madem öyle bana da ona yardım etmek düşer her dedim. Esneyerek yerimden kalktım ve hazırlandım. Uyku malzemelerim tümünü bir çantaya koyup odamdan çıktım. Arkadaşlar böyle bir resim buldum. Nasıl?
Çok güzel.
Alçora ülkesinde kocaman bir kaydırak var. Genelde cüceler yardım dileği bulunan insanlar yanına hızlıca gitmek için bu kaydırağı kullanır. Ben de öyle yaptım ve birkaç dakika içinde Tuğçe isimli küçük bir kızın odasındaydım. İlk tanışmam anı her zaman coşkuludur. Coşkulu ne demek?
Sevinçli yani.
He. Kimi heyecandan bağırır, kimi korkusundan bazen dakikalarca konuşmayan da olur. Ben biraz uyuşuk bir cüce olduğumdan böyle heyecanlı konuşmalar bana biraz zor gelir. Tuğçe biraz korkulu ancak çok heyecanlı şekilde beni karşılaş, karşıladı. Ben de elimden geldiğim yani yapabildiğim kadar heyecanla davranmaya çalıştım. Tanıştıktan sonra benden ne için Yardım istediğini sordum. Uyanamıyorum. Uyuyamıyorum. Yani aslında uykum geliyor ama uyumadan önce dinlediğim masallar uykumu kaçırıyor dedi. Nasıl yani diye düşünmeden edemedim. Zaten çoğu zaman uyku nasıl kaçar, kaçar ona bile şaşırdım. Benim sanki hep uykum var gibiydi ama bu durum biraz karmaşıktı. Masallardan uyku anahtarı diyebiliyordu ama Tuğçe anlattıklarıyla bunun her zaman böyle olmaya, olamayacağını söylüyor. Bu durum anlamadığı tek yol var, yolu var dedim içimden ve sordum. Masallar uykumu nasıl kaçırabilir
Aras noktaları görünce nefes al, ondan sonra tekrar oku.
ki?
Virgüllerde de dur.
Asıl masal dinlediğinde rahatça uyuman gerekmez mi?
Kısa bir duruş yani.
Tuğçe bu cevabın yüzünden ona yardım edebileceğini konusunda şüphelendi. Emindim çünkü yüz, yüzünden okunuyordu. Yani düşündükleri yüzünden anlaşılıyordu ama yine de anla, anlatmayı tercih etti. Uyku saatim hep aynıdır. Ne zaman uyumak için odama geçsem ailem biri bana masal okumaya gelir. Bunun çok küçüklükte, küçüklükten beri yaparlar ama artık sanki hep aynı masalları dinliyormuşum gibi geliyor. Anlatılan tüm masalları ezberlediğim biraz değişik masallar dinlemek istiyordum desem uyku vaktim çoktan geldiği hatırlar, hatırlatırlar. Böyle, böyle olunca hada uykum kaçar. Söylesene tulum büyük Hep aynı masalları mı anlatır? Eyvah! İşte tam olarak bu kelime gibi hissettim. Bu çok zor bir soruydu ve bence uyku kaçacak bir şey değildi ama neyse, ortada Tuğçe ile halletmemiz gereken bir sorun vardı. Hemen fikirlerimi anlatmaya başladım. Aslında hep büyük aynı masalları anlattıktan düşünmezler. Sadece bazen biz cüceler ve siz çocuklar gibi. Bak yirmi birinci sayfaya geldim.
Harikasın.
Arkadaşlar nasıl anlatıyorum?
Nasıl okuyorum?
Nasıl okuyorum?
Çok güzel.
Hayal kurmayabilir ya da belki de hayallerimize yetişemeyebilir. Her zaman ve her büyük için geçerli değildir. Büyüdükçe hayal kurma şekli biz değişebilir. Büyük birine hayal kurmak konusunda yardımcı olmam uzun zaman alabilir. Çünkü bu benim görevim değil ama sana uykusunda yardımcı olabilirim dedim. Önce uyku için önemli olan hazırlıklardan bahsettim. Seçim, seçimde, seçimden yeni yıkanmış nevresimlerinde heyecan heyecanından ışığı rahatsız et
Biraz sesli okur musun? Videoda sesin gelmiyor.
ışığı rahatsız etmemiz etmesi için tıkılan göz bandı ve bir bardak ılık sütün yar, yarattığı o güzel etkiden ben bunları Ben bunları uzun uzun anlatırken Tuğçe birden söze karıştı. Hepsini denedim, olmuyor. Masal dinlemeden de uyuyamıyorum ama dinlesem de uyuyamıyorum. Hep bu masal başka nasıl bitebilir diye düşünüyorum. Hiç duymadığım bir masal nasıl olurdu diyorum. Bir tane böyle masal duysam hep hemen uykuya dalacağım biliyorum dedi. He, zaten şu kabana, şu zamana kadar esnemeleri min esnemeleri min ve yavaş yavaş konuşmamın onun uykusu getirmemiş olması bir mucizeydi. Mucizeydi. Haklı olabilirdi. Tuğçe'nin uyku hazırlığı, hazırlıklarıyla bir sıkıntı yoktu. Aslında uykuyla da bir sıkıntı yoktu. Bu işte benim sıkıntım da burada başlıyordu. Uyku ile ilgili bir durum yoksa ben bu işi nasıl çözebilirim? Bu soru beni acaba uyku sersemliği çok